Herkese merhaba, ben Tavşanlı Hoca. Bugünkü konumuz kareköklü ifadelerle toplama ve çıkarma işlemi. Kök içleri aynı olan kareköklü ifadelerle toplama ve çıkarma işlemi yapılırken katsayılar toplanır veya çıkarılır. Sonuç ortak kareköke katsayı olarak yazılır. Örneğin 5 kök 3 ile 3 kök 3'ü topladığımız zaman 5 ile 3'ü toplarız, yani 8 olur ve kök 3'ü de yanına yazarız. Sonuç 8 kök 3 olur. 6 kök 5'ten 4 kök 5'i çıkarttığımızda 6'dan 4'ü çıkartır, kök 5'i yanına yazarız. Yani sonucumuz 2 kök 5 olur. Aslında buradaki mantık şu. 6 tane kök 5'ten 4 tane kök 5 çıkarsa 2 tane kök 5 kalır. Kök içleri aynı olmayan kareköklü ifadelerle toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için kök içleri aynı olacak şekilde ifade yeniden yazılır. Örneğin kök 72 eksi kök 18'de kök 72'yi 36 çarpı 2 yani 6 kök 2 şeklinde yazarız. Kök 18'i de 9 çarpı 2 yani 3 kök 2 şeklinde yazarız. Ve sonrasında ise 6 kök 2'den 3 kök 2'yi çıkartırsak sonucumuz 3 kök 2 çıkar. Diğer örneğimizde ise kök 27 9 çarpı 3'ten 3 kök 3 olarak çıkar. Kök 75 ise 25 çarpı 3'ten 5 kök 3 diye çıkar. Şimdi köklerimiz eşit olduğuna göre artık işlem yapabiliriz. Yani 3 kök 3'ten 5 kök 3'ü çıkarttığımız zaman eksi 2 kök 3 olur. Eğer kök içleri aynı yazılamıyorsa işlem yapılmadan toplam veya fark ifadesi olarak aynen yazılır. Örneğin kök 28 4 çarpı 7'den 2 kök 7 diye çıkar. Kök 50 ise 25 çarpı 2'den 5 kök 2 diye çıkar. Buradaki kök 7 ve kök 2 birbirine eşit olmadığı için ifade aynen kalır ve işlem yapılamaz. İkinci örnekte ise zaten sayılar kök dışına çıktığı için 2 kök 6 eksi 5 kök 3 aynen bu şekilde kalır. Çünkü köklü sayılarımız yine aynı değildir. Şimdi sıra sizde. Herkes kağıdını kalemini hazırlasın. Soru ekrana çıktığı zaman videoyu durdurun ve soruyu çözün. Daha sonrasında ise cevabını kontrol edin. Bakalım konuyu anlamış mıyız?
Köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi anahtar bilgiler videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soru olduğunda yorumlara yazabilir veya Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.